Grispi'de talep formu nasıl oluşturulur? Ana ekran üzerinde sol tarafta bulunan Ayarlar butonuna tıklayarak Yönetim paneli başlığı altından Talep alanları bölümüne tıklıyoruz. Sağ üst tarafta bulunan Alan ekle butonuna tıklıyoruz. Kullanıcı, çoklu kullanıcı, seçim, çoklu seçim, metin, etiketler, tarih, tarih saat, tam sayı, ondalık sayı, onay kutusu gibi farklı başlıklar altında gireceğiniz değerleri biçimlendirebilir ve girdi değerlerini belirli kurallar doğrultusunda kayıt altına alabilirsiniz. Seçim başlığı üzerinden talep alanı oluşturabiliriz. Talep alanımıza bir isimlendirme yapabiliriz. Sipariş durumu başlığı altında ilgili başlıkların oluşturulduğu bir veri alanı tanımlayacağız. İzinler alanından oluşturduğumuz talep alanının kimler tarafından düzenlenebileceğini seçebiliriz. Yalnızca temsilci, müşteri tarafından düzenlenebilir ya da müşteriler için salt okunur seçeneklerinden en uygun olanı işaretleyelim. Gerekli alanı üzerinden talep göndermek için gerekli ya da talep çözmek için gerekli gibi talep alanımıza koşul ekleyebiliriz. Aynı zamanda talep alanı üzerinden yeni değerler girilmesine de izin verebiliriz. Sipariş durumu alanının altında sipariş hazırlanıyor kırılımını ekleyelim. Diğer bir seçenek olarak sipariş kargoya teslim edildi alanını ekleyelim. Üçüncü olarak kargo transfer sürecinde alanını ekleyelim. Dördüncü olarak kargo şubeye ulaştı alanını ekleyelim. Diğer bir alan olarak kargo dağıtıma çıktı alanını ekleyelim. Son olarak kargo teslim edildi alanını ekleyerek ilgili basamakları tamamlayalım. Oluşturduğumuz talep alanı sayesinde form üzerinden kargo talebinin her aşamasını ekleyebilir ve her seçenek için ayrı filtre ve iş süreçleri oluşturabiliriz. Ön izleme alanından talep alanının görünümünü kontrol edebiliriz. Burada oluşan görünüm talep formu üzerinde de aynı şekilde oluşacaktır. Talep alanı oluşturma sürecini tamamladık. Sipariş durumu alanına ihtiyaç duyulacak talep formuna yeni oluşturduğumuz talep alanını ekleyebiliriz. Sol tarafta bulunan talep formları alanına tıklayarak talep formlarının bulunduğu alana gidebiliriz. Sipariş durumu alanı, teslimat ve kargo formu içerisinde bulunması gereken bir alan olduğu için teslimat ve kargo formu düzenleme alanına gelerek sürükle bırak yaparak ekleme sağlayabiliriz. Form alanında sol tarafta bulunan alanda teslimat ve kargo formunun içerisinde aktif olarak bulunan talep alanları listelenmektedir. Sağ tarafta ise talep alanı olarak oluşturulmuş, fakat ilgili talep formu içerisinde aktif olarak listelenmeyen alanlar bulunmaktadır. Sipariş durumu alanını sağ taraftan tutup sol tarafta bulunan form alanları arasında istediğimiz sıraya sürükleyip bırakalım. Sürükle bırak işlemiyle yeni oluşturduğumuz talep alanını ilgili talep formuna ekledik. Kaydederek işlemi tamamlayalım. Talep formu düzenle işlemi tamamlandı. Bu süreci farklı alanlar ve farklı formlar için tekrarlayarak yeni bir form ve yeni talep alanlarını oluşturabilirsiniz.
Yeni talep oluşturarak teslimat formunu seçelim. Eklediğimiz talep alanı form içinde belirlediğimiz alana eklendi.